Evet, bu şekilde diğer kulp kısmını da yaptım ve boşlukları doldurdum. Böyle boşlukları doldurduk. Birlikte bir tanesini yaptık. Diğer 3 tanesini de kendim yaptım. Kulp kısmında aynı şekilde diğer tarafında yaptım. Ve ben kenarını yapmaya başladım. Çok güzel, kullanışlı, boyut olarak da ideal oldu. Çok sevdim ben gerçekten modelimi. Bu şekilde kenarını da birlikte yapacağız şimdi. Şöyle diğerini de göstereyim. Gerçekten çok kullanışlı oldu. Bunun karesi de var. Takım olarak bu şekilde yapabilirsiniz. Hemen nereden başladığımı göstereyim. Evet, buradan başladım ben. Kulp kısmının üzerinden zincirler yaparak geçtim. Kenarını fıstıklar yaparak geçtim. Kenarını zincirler de yapabilirsiniz eğer fıstık yapmak istemezseniz. Buradan başladım. Buradaki kulp kısmından sabitledim ipimi. Zincir yaptım 4-5 tane buraya sabitledim. Tekrar 5 tane zincir, bir aşağıya, yukarıya, aşağıya diyerek her noktaya batarak bu şekilde başladım. Ve şimdi devam edeceğiz sizinle birlikte. Şöyle göstereyim ben. Şöyle buradaki kenarları da göstereyim. Evet. Şimdi buradan dediğim gibi kulp kısmını zincirler yaparak ilerledim. 4 zincir yapıyorum. Zincirle birlikte yapıyorum fıstıkları. Fıstıkların boyunu biraz uzun yapalım. Bir zincir yapıyorum. Şöyle hemen yukarılara batıyorum. Sabitliyorum. Tekrar 4 zincir, bir fıstık. Kapattım. Bir zincir, bir ileriye sabitliyorum. Evet, beyaz kısımlarda böyle yukarılara, böyle yüksek yerlere batıyoruz. Yeşil kısımlarda ise normal her noktaya atlamadan batıyoruz. Bir zincir, bir ileriye sabitliyorum. Evet, yeşil kısımlarda dediğim gibi atlamadan yapıyorum. Evet, bu kısma kadar geliyorum.
3 zincirle yapıyorum fıstıkları. Böyle daha güzel olduğuna inanıyorum. Bir zincir. Başladığım yere buraya sabitledim. Bir zincirle ipimi kesiyorum. Evet, bu şekilde modelimin sonuna geldim. Harika, çok güzel bir model oldu. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Tasarım bana ait bir modeldi. Çok güzel oldu gerçekten. Ben çok sevdim modeli. Boyut olarak da ideal oldu. Mutlaka örmelisiniz. Zaten karesi de var kanalımda. Onun linkini de açıklama ve yorumlar kısmına bırakırım. Bu şekilde takım olarak örebilirsiniz. Gerçekten çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.